O ne?
Odayı düzenlememiz lazım. Hadi videoyu başlat.
Şimdi arkadaşlar biz odamı temizleyeceğim. Çünkü ben bir haberim var. Dün anne bana söylemişti.
Odayı temizlerken arkadaşlar kitaplarını düzenliyoruz. Sonra hani oyuncaklarını seçiyor. Hani artık istemediği oyuncakları ne yapıyoruz?
Atıyoruz. Çünkü arkadaşlar bari yer olsun yani. Çünkü bir sürü oyuncağım vardı. Şimdi büyüdüm.
Size bir gün ev turuyla oda turunu da çekeceğimiz için. O zaman hadi video.
Başlasın.
Yüzüm dönmeyecek.
Arkadaşlar anne teyzem şimdi em, şeyleri indiriyor. Benim challenge şeylerimi. Bakın benim bir sürü challenge'larım var. Gördünüz mü? Bir sürü. Evet. Acıtma kendini. Şimdi arkadaşlar teyzem hepsini indirsin çünkü fazla olacak. Oh.
Şimdi arkadaşlar Haney'den bütün kitaplarını boşaltmasını istedim.
Ben niye?
Çünkü uzun zamandır bu kitapları seçmiyoruz ve eminim e,
Ha bunu öğretmenim verdi. Bunu hiç atmayacağım. Bunu öğretmenim verdi.
ya at, zaten bunların çoğu atılmaz kitapları. Arkadaşlar Haney'in yaşına küçük olanları ayıracağız.
Bakın bunu öğretmenim bana verdi böyle bu şey.
Tamam, belki is, okulun ismi yazabilir, açma.
Onu atmayacağım.
Ee, küçük olanları okula veriyoruz arkadaşlar.
Ya.
Şimdi biz bu kitapları seçelim. Siz...
Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben diziyorum. Şurada pensillerim var. Pensuller daha çok olduğu için büyük şeye koyduk. Bakın ben bunu yaptım. Bakın bu normalde bileklik değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar um, hatırlamadıysanız biz challenge, challenge'ları da aşağı koyduk. Ama bakın şimdi ben size tek tek anlatayım. Burada ne vardı bakayım be. Burada öğretmencilik şeylerim var. Burada kitaplarım var, açamıyorum.
Çok dolu.
Burada kalemlerim var. Burada da slime, hıvır zıvır.
Bunlarım var.
Kıyafetlerimi ne, ne bir şey değiştirsek mi?
Yok, kıyafetlerin kolay yerde olsun ki istediğin zaman al.
Onlar tamam. Şimdi burayı da gösterelim, etrafı. Bunlar hep.
Arka çöp. Orayı biz, ben de yine temizleyeceğim.
Evet arkadaşlar. Şimdi de challenge'ları yukarı kaldırmamız lazım.
Ben ama yapamam, sen yapacaksın.
Son. O zaman görüşürüz. Ben kendimi göstermeyeceğim değil mi?
Ben senin sadece kafanı çekerim. <laughs> Arkadaşlar şimdi teyzem şu var ya yukarı. Oraya <laughs> koyacak.
E, tabii beceremiyorsun, onu da söyle.
<laughs> Çok ağır, yapamaz. Düşürme sakın, boşuna emek vermedik. Abone ve like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
It's not that heavy.
Yüzün gözüktü.
Orayı keserim.
Arkadaşlar şimdi ben e, şeylerimi düzenleyeceğim. Oyuncak kutum. Bazı eşyaları çünkü kullanmıyorum.
Şimdi önce hepsini ne yapıyoruz?
Boşaltıyorum.
Hadi boşaltma başlasın.
Bunda inşallah şaka şeyi. Şimdi diyorum ki açamıyorum ben bunu. Açamıyorum. Aç. Açmaya desem tıp yapıyorum, uçuyor. Bunu da istiyorum.
Bye diyoruz.
Bunu da.
Bunlara hello diyoruz. Ay bunu
Şimdi bazen ben bir arkadaşım, arkadaşlarım geliyor. Onda bazen komşuluk oynuyor. O üst katta, ben de alt katta. Bunları yapıyorum. Bunu da yap.
ee, keşke o sığsaydı içine değil mi? Bunu oraya koyardık.
Ha? Koyak mı?
Ama sığmaz sanmıyorum.
Yok, bence de sığmaz.
Bura gerçi böyle ama.
Yok, sığmaz. Sığmaz. Bak şu kadar. Bak bir göster.
Bu olmasaydı sığardı. Bak bu kadar olsa sığardı ama bu olmasaydı sığ, sığardı.
Evet. Hepsi büyük yoksa. Hadi gel şimdi bunları halledelim.
Geliyorum. Ne yapacağız?
Şimdi karavanın içini düzenleyelim.
Bunu karavanı yap.
Evet.
Benim iki tane karavanım var.
Bunun içinde ne var?
Ha?
Ha, bunda lol bebeklerin eşyalar var değil mi?
Evet.
O zaman bunda daha lol eşyalar girebilir küçük. Bayağıdır oynamadığını buradan anlıyorum.
Çünkü göremiyorum. Nereden açacağım?
Ay gerçi bunun içinde düzülecek bir şey yokmuş ki.
Buna baksana.
Ama bunların bu oyuncağın zaten. Ben sandım böyle küçük bebekler falan da var.
Hı?
Tam kapat onu.
Hayır, kapatalım. Pıt pıt. Kapa, karavan kapansın. Estağfurullah. Yok.
Tamam kapat.